Abi.
Bir dakika.
Ona da alıştır yani. Herif bu sefer eğilecek. Sen bana nasıl olsa onu yapacaksın diye. Bak ben eğileceğim. Ne yapacaksın şimdi? Yapamıyorum mesela.
Tamam, senin yerden bahsettiğin olay ne?
Şunu yap. Adam eğilecek ya. Yani herifi pardon çok özür dilerim. İkincide şunu yap abi. Yok yok kayma değil. Şu overhead yap yani. Şu.
Ha ha ha, eğildiğinde bunu yiyordu değil mi?
Diyor. Öbüründe ayağa kalktı bunu yap. Oturduğun öbür yani hissedeceksin artık. O tamamen senin şansına kalmış. Adam oturacak mı kalkacak mı anladın mı?
Anladım, bir dakika dur bakayım.
Güzel. Güzel. Bak o da olur.
Koptu değil mi?
Bak o da olur. Hayır o da olur. Adam onu da yapıyor. Öyle de devam ettiriyor. Diyelim unuttun. Bak şurada unuttun bir saniye. Bir saniye. Şurada unuttun diyelim bak. Tamam mı? Zinciri unuttun. Şunu yapabilirsin. Üçgen kare teleport bir kere full. Gene alırsın maçı bak. Üçgen kare teleport full. Gördün mü?
Hep kopuyor ama bak.
Çok basit. Kopmayacak. Ondan sonra şey yapacaksın. Hayır kopmayacak. Bak şundan sonra kopmayacak. Çektin adamı. Üçgen kare teleport full. Gene aldın adamı.
Koptu.
Bak.
Bir daha yap.
Hayır. Bak kopmuyor ki abi.
Bak ben sana kopup kopmadığını söyleyeyim.
Pardon.
Bak koptu.
Hani o sen benimki boş ver.
Koptu. Üç kere kopardın.
Benimki gitsin. Adamın adı ama sen korunamazsın. Bak korun. Korunmaya çalış.
Korundum.
Ben nasıl yapamadım? Ben nasıl yapamadım? Abi burada değil.
Tamam, bir kere gir.
Yiyeceksin bunu bak.
Gir.
İlk niye? Pardon. Ye bir abi. Ama şunu yemen lazım. Şunu yemiyorsun ya. İlkini yemen lazım. Ben yapamadım. Zincir atamadım. Pardon abi bir saniye. Ya şurada da zincir atacaksın işte.
Gir.
Bir saniye. Ha korundu. Yukarı, ha, bak yukarıdan korundu. Güzel. Adam orada zaten korunacak. Bak gördün mü? Kırdım korundu. Adam zaten korunacak.
Anladım. Anladım.
Senin oradaki şeyin aşağıdan mı korunacak? Yukarıdan mı korunacak? Ona göre şey yapacaksın.
Anladım, anladım, anladım moruk.
Heh. Bunu çözdün zaten. Öbürünü çöz. Yani Spear'de öbürünü çöz abi. Şunu çöz. Şöyle spear yapmayı çöz. Öbürünü zaten öğrendin. Bak o da tek combo işte. Yani kapat kareyi geri kare ileri yapıyorsun. Heh. Heh. Bunu alıştır abi elini. Yap yap. Al elini 100 kere yapacaksın. Başka türlü elin alışmaz. Aynen. Ya kanka bak birleştirmene bile gerek yok. Şunu bir saniye, şunu bir kere yaptık mı? Çok özür dilerim bak.
Bak pardon. Sonuncusu şu. Hop. Bu %50 kanka zaten. Oyun içinde adamı bir kere daha mı yakaladın şöyle? Zaten olayı artık biliyorsun. Anladın?
Anladım, anladım.
Bu sefer bir %50 daha koyarsın ayrı ayrı %100 eder. Yani ille tek hareketle imkan yok. Zaten adam zıplıyor, hopluyor.
Ya yok yok, bir de benim şu var ya bak Murat, Onur. Şunlarla bir şey karıştıramaz mıyız mesela? Bir dakika.
Karıştırıyoruz. O da güzel. Karıştırdık ya abi. Şurayı karıştırabiliyoruz mesela.
Şu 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 lan, onun devamı gelmedi bak.
Zaten güzel.
İlkte bak, ilk seferde direkt yaparsan atmıyor çünkü adama.
Sonra evet, tamam sonra gene aynı mantık abi işte.
O zaman bir dakika şununla bir şeyle devam edeyim. Bir dakika dur dur, şununla şu şekilde devam edeyim. Bir dakika.
Sen bak çok sıkıyorsun. Sen buna elin çok alışmış. Bunu yap. Buna bir şeyleri bağlarsın. Aleykümselam da benim atar. Helal. Ha atar.
Bak fırlattı orospu çocuğu.
Ondan sonra atar. Ha. Çünkü iki kere teleport oldu. Gene atar.
Şu senin gösterdiğine bir başlayalım.
Orada teleportu araya bir tane sok. Yok. Neyse. Ha, öyle devam et. O da iyi bak.
Ya acaba ben bunu kafamdan diyorum şu şekilde götürsek kötü değil mi?
O da %50 yapar. Hadi. Evet. Kötü. Güzel. Hayır güzel. Güzel abi. Güzel.
Allah kahretmesin.
Hayır. Evet. Çekeceksin abi. Heh. Yo, çok güzel. O da %50'nin üstüne çıkar o da. Anladım anladım ben seni. Sonunda zıplayalım diyorsun. Tamam çok güzel abi. Bak, bundan sonra kökle işte.
Tabii şey yapamıyorum.
%65 falan olur. Ben sana söyleyeyim.
Ananın avradını sikeyim seni.
Öyle kanka. Yok matkap %100 kombosunu zaten biliyoruz da onun pratiğini yapıyoruz sadece. Öyle bir tek öyle oluyor yani. Araya bir tane bir spear daha. Helal kanka. Tamam. Ha bak kaptın. Kaptıktan sonra kendi kombona gireceksin. Senin her zaman alıştığın kombona.
Aynen aynen.
Ha zıplıyorsun ya, hopluyorsun. Onu nasıl yapıyorsun? Onu aslında ben de öğreneyim ya senden.
Dur ben de şimdi onu göstereyim.
Aa, yemedi. Orada bir kere daha ok koymam lazım demek ki.
Hatta bak. Kapıyorlar biliyor musun değil mi? Pardon. Adam mesela kaptıktan sonra bak. Şu da var ha bak. Bu da var ha.
Aa, çok iyiymiş.
Bak. Ben yapamadım da. Ben bunu yapamıyorum ya.
Ben yaparım bunu. Bir dakika dur.
Anladın değil mi? Gelecek. Tekme atacağım. Normal düz yuvarlak yapacağım bir tane. Sadece düz yuvarlak. Sonra bunu yapacağım.
Sonra da yerden bu mu?
He, aynen. Zor ama ha. Kolay değil. Değil mi? Zor zor.
Yo, bununla bir deneyelim bunu. Bir dakika.
Aa şunu da deneyelim. Şunu da. İleri üçle deneyelim. Dur dur. Bir saniye kanka. Bir saniye olur olur. Yok lan bu sefer hiçbir şey yapmadım. Neyle yaptım? Yok abi ya. Hiçbir şey yapmadım.
Yaklaştım bayağı. Bir dakika dur.
Yaklaştım. Yok. %19. %21 falan olur. Hadi be.
Aa, aynı tuşa iki kere üstte abandım mı bir şeyler çıkar moruk oradan bak.
Hiçbir şey olmadı. Spear at bakayım. Şu olur mu? Dur dur. Kanka bir saniye. Tamam o çok zor. Gerçekten zor. Oyun içinde. Ha bak boğuluyor. Boğuluyor bak. Ama ben zincir atamadım. Niye atamıyorum abi ya? Abi zincir atamıyorum. Pardon ya. Bir saniye şuradan geçeyim. Aa.
Onun yerine diğer komboyla atmaya çalışsana zincir bak. Sen orada hata yapıyorsun. Dur sana bir şey göstereyim. Tık diye çözeceksin mevzuyu.
Heh, atmıştım.
Sanki zincirde atmıştın ha. Bir dakika dur.
Abi delirdim ya. Ama bu daha fazla demiş veriyor kanka. O yüzden üçgen. Ha aynen 21. Öbürü 23.
Bak.
Helal. Bak bu da güzel ama ha. Değil mi?
Çok basit oldu hem de ha.
Bakayım bir saniye kareyle
Tamam pardon.
Abi ben Ahmet özürlü müyüm ya? Kanka. Allah Allah. Kanka niye olmuyor ya?
Dur bir dakika.
Abi, ne olacağım ya?
Dur dur. Şimdi buradan yap.
Allah Allah.
Abi çıldıracağım.
Dur bir kere yapayım, bir kere daha gör, rahat ol. Ha? İşte bu kadar lan.
Değil mi?
Dur.
Ben zincir atmayı unuttum lan. Hatam gitti tabii.
Oo, direkt yere vurdu. Çok kötü. Koydun.
Abi. Abi koyuyorum da ben niye zincir atamıyorum?
Ok atsana bir kere. Ha? Bir iki kere ok at.
Atıyorum oku bir saniye. Şuna alışayım da bir saniye.
Ha? Aynen.
Heh, tamam bir saniye. Abi. Bak.